Kredi kartı bilgileri gibi hassas verilerin korunmasını ve şifrelenmesini sağlar. Örneğin SSL sertifikası ile bilgiler şifrelenerek iletilir. SET, PCI DSS ve 3D Secure gibi sistemler de müşteri bilgilerinin güvenli tutulmasını sağlar. Peki, e-ticaret sitelerine yönelik başlıca güvenlik tehditleri nelerdir? E-ticaret siteleri çeşitli, çeşitli güvenlik tehditleriyle karşılaşmaktadırlar. Peki, e-ticaret sitelerine yönelik başlıca güvenlik tehditlerini sıralayacak olacak olursak bunlar kimlik avı saldırıları, siber saldırılar, veri sızıntıları, zayıf şifreler, yazılım güvenlik açıkları ve üçüncü taraf hizmet sağlayıcılarından kaynaklanan hatalardır. Veri sızıntısı. Veri sızıntısı bir kuruluşun sistemlerinden veya ağlarından kaynaklanan gizli veya kişisel bilgilerin harici bir tarafa yetkisiz bir şekilde sızdırılmasıdır. Veri sızıntıları kasıtlı veya yanlışlıkla olabilir. Kimlik avı. Kimlik avı, yanıltıcı e-postaları, reklamları, sahte siteleri kullanılarak kişisel bilgileri çalma girişimidir. Örneğin kimlik avı amaçlı bir e-posta bankanızdan geliyormuş gibi görünebilir ve banka hesabınıza ait bilgileri çalmaya çalışabilir. Siber saldırılar. Siber saldırılar kötü niyetli kişilerin veya grupların bilgisayar sistemlerine veya ağlara erişim sağlamaya çalıştığı saldırılardır. Bunlar verileri çalmak, değiştirmek ya da silmek amacıyla yapılabilir.